Arkadaşlar bir dakika, videoyu başlattım da. Bir dakika arkadaşlar, geliyorum.
Arkadaşlar bu videonun yani şeyin Iron Man
Arkadaşlar geldim.
Simulator 2'nin devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın.
Arkadaşlar bir de size şunu göstereceğim. Bakın bu. Yeni güncellemede alınıyor. Bunu almayı unutmayın. Çok güzel bir şey. Evimi böyle düzenledim. Arkadaşımla hikaye falan yapıyorduk. Onu arayacağım. Discord'da bana hediye vermişti. Onu açmayı unuttum. Şöyle açalım hemen. Ne çıktı? Hiçbir şey çıkmadı. Arkadaşlar şimdi size oyunun en güzel bir şeyini. Bugün ben bayağı bir şeker kasmıştım. 1686. Bugün onu 2000 yapıp şey yapacağız. Kardamadıma alacağız oyundaki kış güncellemesiyle gelen. Sonra onu alamam. O çok pahalı arkadaşlar. Neyse. Biz konumuza başlayalım. Arkadaşlar ben bir ilk bununla uçayım da. Arkadaşım bana bunu vermişti. Kardamadan vermişti bir de arkadaşım. Ben yok ya, sen bana bunu ver elimdeki şeyi. Ben de sana kardamını geri vereyim de. Tamam dedi. Zaten ben kendim alacağım için. Yani gerek yoktu. Yani pek şeye. İki tane kardamada ne gerek var arkadaşlar? Arka panda sen de geleceksin değil mi? Geleceksin.
Geleceğim birazdan.
Arkadaşlar bak. Oh, elimdeki kartopu aletini nasıl aldığımı söyleyeyim. Şöyle. Daha bugün aldım ben de. Bir yerlere gidiyor. Hı. Bu. Bunu böyle burada yılbaşı kutuları var ya. Bunlar böyle 3 tane yaparak bunu alabiliyorsunuz. Tabii ben yapamıyorum. Bugün aldım. Bunu yaptığım için. Şimdi biz bugün bunu bütün petlerimi trade'lemeye çalışacağım. Bir de şunu trade'leyeceğim. Elimdeki o kar makinesi trade'lenmiyor arkadaşlar. Özel o. Trade'lenmiyor hiç türlü. Bunun içinden şey mi oluyor? Bugün şunu almaya çalışacağım. Tabii alamam, ben o kadar pro değilim yani. Robux'lu şeyler versem bir ya vermez orada. Frost'u Free arkadaşlar. Çok değerli bir pet. Ve gördüğünüz gibi reddet. Belki bunu alabilirim. Bu ne onem? Güzel duruyor. Kabul edersem bir. Gasponi. Bu. Bu.
Bu. Bak arkadaşlar bu hook çok değerli. Haberiniz olsun. Şey de geldi yılbaşı. Ay ne yılbaşı? Halloween camisine geldi. Yani o veriliyor ama şu en son koydum. Herkese bedava veriliyor galiba, öyle hatırlıyorum. Yani sen bana right şeyini koy, ben de okey diyeyim ya kardeşim ya. Yani ben böyle trade'ler yapmıyorum arkadaşlar. Gerçekten buna okey mi diyeceksin? Ben hayır diyeceğim tabii ki de arkadaşlar. Sat de. Trust trade. Şunu alabilirim ama. Bunu çok seviyorum. Bunu veriyor. Ben sana atmadım ki kız. Ya o kadar benim geri o ne? Aha arkadaşlar çok değerli bir şey koydu şu anda. Ha, eski bir şey koydu. Kabul eder misin? <coughs> Arkadaşlar bir arka pantaya soracağım bu neymiş diye. Bu ne?
Bakacağım. Kim?
Değerli bir şey. Eski.
Var, onlar hala var.
Arkadaşlar bir değişik duruyor ama red. O bana oğlum bu trade server'ı da bile değil. Şey oyunun trade server'ına girsem daha iyi ya. Arkadaşlar bu arada adım SGG. Siz de adınızı SGG koyarak mesela şu kodları biliyor, şu çakal. Ami Battles da biliyor demek. Siyah oyunu takip edip onu 100.000 abone yapabiliriz arkadaşlar. Şimdilik videomuz bu kadar olsun zaten. Deminki videoyu birleştirirsek tabi birleştirmeyeceğim ama. Hoşçakalın arkadaşlar. Bye bye. Tut tut tut.